Geç gelen sevgililer Günü makyaj videoma hoş geldiniz. Öncelikle sanki ciddi bir şey varmış gibi böyle bakım falan yapıyorum. Burada atladığım kısım göz makyajım ve cilt bakım rutinim olmuş. Onları tekrar canlandırıyorum. Bu arada kahküllerim çok uzadığı için saçlarımı ne yapacağımı karar veremedim ama yine de kahkülleri aşağı indirmeye karar verdim. Evet. Burada e, kedimin ısırıklarını gösteriyorum. Sonrasında da Note'un e, fondötenini alıyorum. Bunun çok açık renk olduğunu düşünmemiştim. O yüzden de bütün cildimi fondöten olarak yayıyorum ve cildimdeki kusurları gizliyorum. Cildimde küçük e, sivilce yaraları olduğu için boya badana sürer gibi onları kapatıyorum öncelikle. Bu arada Note'un fondöteni gayet başarılı e, ve çok koyu bir kıvamda olduğu için kapatıcılık oranı çok yüksek. Ve çok açık renk geldiği için bana bunun üzerine bir kat da fondöten geçeceğim. Evet, böyle boya badana sürer gibi. Maşallah. Maşallah. Evet, badanayı böyle şey yapıyorum, sürüyorum buralarda. Kapandı yavrum, kapandı. Her yerin kapandı. Alın yazın bile kapandı. Yeter artık, yeter. Evet. Şimdi fondöteni alıyorum elime ve şeyi fark ediyorum. Kapatıcı fırçasına <laughs> sürdüğümü. Fırçayla fondöten kullanmayı pek sevmiyorum aslında. Çünkü iz kalıyor. Bu yüzden daha çok süngeri tercih ediyorum. Süngerle uygulama yapıyorum tampon hallerde. Böylece daha doğal bir görünüm elde ediyorum aslında. İki tane e, karışım elde etmiş gibi bir şey oluyoruz. Burada hafif kontür yapmaya çalışıyorum. Gıdımı belki gizleyebilirim diye şuralardan böyle bir kontür yapayım diyorum ama Çinli bir makyöz olmadığım için hiçbir işe yaramıyor. Burada da e, kontür fırçasıyla uygulama yapıyorum. Adını unuttum deme fırçanın. Burada Revolution'un allık setini kullanıyorum. Aslında burada allık olarak e, hem aydınlatıcısını hem allığını karıştırarak kullanıyorum. Daha doğal, daha natürel bir görünüm elde ediyorum. Bir yandan da Hot Mama'nın e, aydınlatıcısını kullanıyorum. Neden highlighter demek yerine aydınlatıcı dediğimi anlamadım ama neyse. Burada e, başarılı bir biçimde üstüme giydiğim için çok mutlu oluyorum. Ve sonra hatırlıyorum ki rujumu unuttum, aman tanrım diyorum ve ruj kullanmak yerine ben bu kalem mantığını daha çok tercih ediyorum. Yani doksanlardan kalma ve unutulmuş olan e, kalem, dudak kalemlerini daha çok tercih etme sebebim hem daha doğal bir görünüm elde etmemiz hem de e, rujlarım hafifliğinden ziyade kalemin daha kalıcı olması. Dışları koyu, içlere daha açık renkler uyguluyorum.
Ve bunun üzerine e, Nihal Ziyagil'in parlatıcısını uygulaması gibi aynı böyle pasta kıvamında bir parlatıcı yayıyorum kendime. Kendimi son kez kontrol ettikten sonra parfüm kullanamadığımız için vücut e, kremi kullanıyorum burada. Ve son. Hepinizin sevgililer günü kutlu olsun.